Even get to cross.
Oy lan adam da. Yeni bir PUBG Mobile videosundan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sanhok oynayacağım. Bir değişiklik yapayım dedim. Hep Livik oynuyorduk. Sanhok One Man Squad gireceğim. Tabi Sanhok One Man Squad girdim ama şöyle bir şey oldu. Barış Braya denk geldim. Ben de çok hayret ettim. İlk baş normal fake sandım. Sonra baktım harbi Barış Bra'ymış. Tabii ki Barış Braya denk geldiğimiz için o video çıkmadı. O video çıkmadığı için o videodan sadece küçük bir kesit göstereceğim. Ondan sonra yeni videoya geçeceğiz. Hadi bakalım. Bir adam gözüme kesildi. Nereye bakayım? Orada da biri var. Hadi lan Barış Bra diyor ya. Barış Bra derken bak şimdi seninle aynı boydayız. Hala değiliz. Bunun üstüne çıkarsam belki buluruz. Demek sen böyle görüyorsun bize. Oo çaça. Az bile kaldı. Bir araba falan da. Aa şurada çocuğu görüyor musun? Nereye gidiyor? Buna da vurulmuyor ki kardeşim. Ana! Bala <laughs> nasıl vurdum adamı? Dutch. Anasına gir kardeşim. Balığıma denk geldim. Oo çaça. Bağırdı bir şeyler atmıştır artık. Oğlum beni ezme sakın. Atma beni zulümlere. O kadar fazla atmış bu ya.
Nasıl almasın? Direkt at. Direkt at. Yarısını at. Nasıl aldın? Mermi kalmasın, yine alacağım. Bak ben de senin gibi yarı kadar. Ya önceden nerf niye yedi bu ya? Onu hiç tadamadım ben o hileyi. Zıplamayı fazla yapsaydım bari, şey olmasaydı. Koşma olmasa bile. Koşmayı da çok kısmış. %10 arttırmış. %10 ne ya? %10 ne kardeş? Hı. Koşsana oğlum. Niye koşmuyorsun lan? Böyle zıplayabilecek mi? Böyle de koşulmuyor ki kardeşim ya. Bir tane şey var. Ha, araç lazım diyor. Motora binseydik bari. <clears throat> Motorda mı yoktu piyasada? Oo çaça. Aha. Gerizekalıya bak, kaşınıyor. Bana koşacak o. Bana koşacak. Bana koşma lütfen. Yaratığı öldür onu. Ölsen de kaç tane canım var? Bravo.
Yediklerim ağzıma geldi ya. <clears throat> Ha, adam da almış. Senden alayım bakayım onu. Belki fazla vardır sende. 5 tane varmış canım benim. Hı. 9 tane oldu. Çok iyi oldu be. Onu satayım. Bu ne? Hala da var. Kendini ne sanıyor la? <clears throat> Ha, gösteriyor. Hepsini öldür oradaki.
Oy. Oy. Kristal yok mu lan hiç? Kristal, kristal, kristal yok mu lan? Yok mu kristal lan? Oğlum biraz daha sızsaydın konku ya. Lazım olur. Gerçi bana yeter ya. Yeter, 45 saniye çok az ya. Çok acayip az. Çok az 45 saniye ya. Bir kere daha bağırabilirsin mesela. Siz dingiller. Şimdi dilinizi koparırım ben. Biraz daha yaklaş. Lan şunu bassa atlasaydık ki bir şey olmazdı. Bilal nerede lan? Bravo be. Abi bravo. Bana atma sakın. Ben alana gidebilirim artık. Siz takılın. Mis.
Ya basmanın zararları işte atlamanın. Atlamanız, zıplamanız zararları. Ay şey, yararları ya, ne zararları. Ne zararı kardeş. Tamam, bu kadar yeter. Burada basalım bir tane. Ha, gördüm adamı. Hemen onu bitirmem. Yes. <laughs> Atlamanın da çok etkisi oluyor ya. Uçuyor anasını satayım. Harbi uçuyor bildiğin. Aldı bir kişi. Hoppala. Gelecek baba. Daha basalım onu. Ben de beklerim alanın sonuna kadar oğlum. Aha. Elinde Groza vardı bir de be. Mustafa Bot. Bot Mustafa Boss hak yazıyor. Yes be. İyiydi iyiydi. Harbi bu kristal o muhabbetini beğendim. Ama nerf yemiş. Önceden daha iyiydi. Önceden hile gibiydik. Sadece şu anda %10 koşma veriyor. %30 zıplama veriyor ama biraz fark yaratıyor. Böyle videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet.